Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Ablamdan güzel bir haber aldım.
Bugün yanımda abim var.
İkinci bu gerçekten rüya benim diyordum.
Merhaba abi.
Erkek çocuk görüyordum. Acaba anlamı ne diyordum.
Neyse boş verin. Şimdi arkadaşlar sizlerle hileli Minecraft oynayacağız.
Ve bir isim koyacak falan diyordum. Kimin ne olduğunu öğrendim.
Ve birlikte abimle kılıç seçeceğiz.
Gündür aynı rüyayı görüyorum. Herhalde bu nasip dedim.
Bakalım kılıçlar nasıl olacak.
Sen şimdi büyük
Şimdi arkadaşlar şunlarda kılıç seçeceğiz.
Ya dayı mısın?
Günleri.
Yani hakikaten sana biraz İsmail dayı dedim.
Evet arkadaşlar, yeniden başlayalım.
O uzun süreçleri yaşadık. Ama en azından sevincimizi verecek bir şey de var.
Burada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya like atarsanız Minecraft
En azından iyi olduklarını biliyorum. Ailemin mutlu olduğunu biliyorum.
videosunun ikincisini çekeceğim. Abimle ben.
Annem için endişeleniyorum sadece.
Evet arkadaşlar, maça giriyoruz. <clears throat> Hadi artık be. Girilmiyor. Bekleyelim.
Konsey günleri bana biraz basıyor açıkçası. Ne olacağı belli olmuyor.
Yani evet, geldik.
Kimin birinci olacak, kimin söyleyeceği. Takımımızda benim söyleyeceğini düşündüğüm var tabii.
Merhaba Yusuf.
Umarım onlar birinci olmazlar.
Görüyor musun?
Artık Survivor'ın çok farklı bir hale almaya başladı.
Alex olan benim Alex.
Yani nasıl söyleyeyim?
Alex olan benim.
Sanki bir dizi, hiç bitmesini istemiyorum.
Bak.
Olmaktan inanılmaz keyif alıyorum.
Yusuf buradayım, Alex olan.
Yani hiçbir koşul bana zor gelmiyor.
Buradayım be.
Ama artık sonunu da yavaş yavaş bilmek istiyorum. Çünkü son bölümler en heyecanlı bölümler.
Arkadaşlar galiba abim bug'a girmiş.
Ve o heyecanlı bölümlerde de rol almak istiyorum.
Aa, ne oluyor?
Bugünü eksikle mi kapatacağız acaba?
Nereye bastın lan?
Kaç kaç istiyor? Birden oturabilir miyiz onlarla?
Evet, onları
Kafanı kıracağım ha.
Evet arkadaşlar şimdi.
Kıracağım kafanı, kıracağım.
Evet.
Kıracağım. Annem.
Merak konusu mu zaten?
Aha.
Yani İlayda'nın tarafından ben Aleyna'nın gideceğini düşünüyorum.
Güzel ya. Ben
Evet, ben de. Ama işte söylediği SMS'ten isimler takımın değişti.
Hı. Arkadaşlar şimdi çözeceğiz.
Yani hedef olarak gelmenin psikolojisi ayrı. Her hafta geldiğinden beri böyle yaşamanın psikolojisi ayrı.
Evet arkadaşlar, zaten abim de yanımda.
Bu oyunlara bazen kötü, bazen hırslı bir şekilde yansıdı. Ama gerçekten bu Survivor'daki en çok istediğim şey şu konseye giderken biraz rahat olabilmek. Yani biraz rahat gidebilmekti.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Ama bunu hiçbir zaman yaşayamadım. Her hafta ben potadaydım. Bu beni gerçekten çok üzüyor.
Arkadaşlar galiba bug'a girdi.
Şu anda potadayken karşı takıma baktığımda hepsinin önünde birinciliği var.
Saattir açılmıyor. Ama bir şey yazsana.
Sadece Melis'in yok.
Nasıl bir şey yazsın
Melis'in adı zaten çıkmaz. Bu yüzden bu konsey gerçekten benim için çok zor olacak.
Evet arkadaşlar.
Hep birlikte yeni bir eleme konseyine hoş geldiniz arkadaşlar.
Bitti, yükleniyor. Ha, yüklendi arkadaşlar.
Son dönemlerde sürekli bir gerilim var.
Selam Yusuf. Yusuf buradayım. Beni görüyor musun?
İsmail kendi dünyasına bana doğru atlayıp böyle göğüs kabartıyor.
Alex olan benim Alex.
Yani bunun deyimi bütün çapında horozlanma.
Ne abi? Tamam.
Valla Bora çok konuşuyor ama boş konuşuyor.
Tamam.
Ben böyle laflar kullanmıyorum.
Lafımı kesmezsen konuşacağım. Kardeş. Annemin ağlayışı. Yani aklım şu anda orada.
Arkadaşlar kılıcı alamıyorum.
Bundan sonra nişanlının adını almıyorum.
Alın sana lan. Alın.
Falan yani.
Heh. Evet. Aha.
Ne yaşandı, ne oldu da bu kadın bu hale geldi bilmiyorum.
Sen. Arkadaşlar Yusuf beni öldürdü, baştan başlayacağım. Bence savaşmayalım ya. Ben düşünüyorum ki savaşmasak. Neyse.
Şöyle ilk başlarda 6 kişi yazıyordu ya, hani 6 ay Daha sonra Yunus Emre gitti.
Yusuf neredesin? Yusuf, verdiğin kılıç yok.
Yaşar gitti. Hanzade gitti.
Kaybettim.
Hala. Biraz şey dedim, oh çember daraldı. Ne güzel hani bu sefer en azından 3 kişi yazdırabilirim dedim.
Yusuf neredesin?
Gitti Ayşe oldu.
Yusuf!
Şu an 4'e çıktı. Beni gerçekten konseyler çok kırıyor.
Yusuf! Sesim iğrenç geldi arkadaşlar.
Umarım bu konseyde elenen kişi ben olmam.
2 dakikalığında sesimi iyileştireceğim.
Umarım ben daha devam ederim. Devam edebilecek potansiyelde olduğumun da farkındayım.
Evet arkadaşlar, sesim normal oldu.
Gitmeyi hak ettiğimi asla düşünmüyorum.
Sesim gırtlak gibi arkadaşlar ya.
Ayşe'nin ciddi anlamda samimiyeti asla benim gözümde artık sıfırlandı yani.
Duyulmuyor resmen. Evet.
O kadar ben hani şunu okeyleyemiyorum bak.
Sana saldıracağım Yusuf.
Hani şey diyor ya, evet sen benim yakın arkadaşımsın.
Arkadaşlar lan vurdu bana arkadaşlar.
Ama eğer şu an çember daraldıysa aslında o çemberde gitmesi gereken senden önce ben Evet.
Arkadaşlar Yusuf beni
Benim isim var. Evet var.
Maalesef çember daralıyor ve birisinin ismi yazılması gerekiyor.
öldürüyor.
O da zayıf halka görüldüğü için doğal olarak yazıldı.
Arkadaşlar ben
Ben Ayşe'nin şu tavrı çok hoşuma gitmiyor.
Arkadaşlar en sonda Yusuf'u.
Ve benim gözümde bu tavrı zaten hiçbir şekilde doğal yok. O yaptığı hareket fake geliyor.
Dur Arkadaşlar en sonda Yusuf'u ne yapmazsam var ya, ben onu ağzını burnunu kırmaya geliyorum.
Bora rakiplerine karşı çıkıp sayı alamıyor. Yani alamıyor. Alamıyor. Sen rakiplerine karşı çıkıp sayı aldığında kadın aslında kadın erkek gücü değil, bunu daha önce de söylemiştim.
Neredesin Yusuf? Ağzını burnunu kırmaya geleceğim.
Hani Bora mı daha güçlü, Ayşe mi daha güçlü
Neredesin?
Ve Bora burada
değil. Sen rakiplerine karşı kaç sayı alabiliyorsun, o kaç sayı alabiliyor.
Buralarda bir yerde bu ama nerede?
Benim için ya önemli olan bu.
Ayşe'nin beni yazmasında tamamen Yunus Emre gittiğini düşünüyorum.
Buldum seni.
Oyunlara bazen içim çıkamıyor.
<laughs>
O yüzden Ya ben
Bu
Gerçekten
Ayşe'nin ne yapmaya çalıştığının farkındayım.
taktik var arkadaşlar zaten.
Aynen kadın gitsin bu hafta, haftaya işte erkek gitsin.
Verdiğin kılıç nerede senin Yusuf?
Ama yani
Ayşe'nin yapmaya çalıştığı ne biliyor musun?
Ay merdiven
Eğer
mesela oyunlara ben
altın.
sonradan kadın giderse Ayşe dışarıda kalmayacak avantaj kaybedildiğinde ya da ne bileyim
girebilirim. Evet. Evet.
Böyle bekliyoruz, kılıcı alalım.
ikimiz atıyorum çıktığımızda o dışarıda kalıyor ya yarışta.
Dışarıda kalamaz.
Ayşe'nin tek istediği yarışmalarda yarışmak.
Alsana. Al.
Sayı alamasa da yarışmak.
Arkadaşlar oyun galiba bug'a girdi.
Ben Kesinlikle araya çalışan potada, karşı tarafta da Yani bu potadan sağ çıkma olasılığınız yüzde kaç diye
Yusuf ama ne olur beni öldürme ya. Hep beni öldürüyorsun.
İki şaka yap.
sorsanız %30-40 falan derim büyük ihtimal.
Ama bak.
Ayşe'nin Yunus Emre'yi söylediği konsey vardı ya.
1, 2, 3, başla. Başla.
Mesela orada normalde Bora'yı söyleyecek.
1, 2, 3, başla. Buradayım.
Ama benimle artık konuştuğum için Ben orada zaten arkadaşını satabileceğini orada anladım.
Nerede lan?
Biz üçümüz aslında takımken üçümüz sürekli bir şeyler derken o en zor sürecimizdi.
Ne var?
Bu ne kadar görünse de görünmese de bilmiyorum ama orada arkada bana şunu demesi ve benim gözümde Ayşe'yi küçültüyorsun dedim. Tamam. Bugün Aleyna'ya bunu yapıyor. Yarın bana da bir başkasıyla ortak olup aynı şeyi yapabilir. Düşünce uyandı. Direkt ona şöyle şey dedim. Ya Aleyna zaten yarın elenecek.
Yok.
Biz zaten herkes kendi seçim odasında ve kalırız.
Bir canım varsa kaçmam. Gel buraya.
O yüzden ben hiç ümitsemeye söyledim.
Gel buraya baltayla keseceğim.
Doğruyu söylüyorum. Baştan beri 7 kere takım ise
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar beni yakalıyor.
yani elemiş.
Gerizekalı.
Şansı yaver gitmiş ama bu sefer öyle gideceğini düşünmüyorum.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum çünkü abim iyice bir psikopat oldu, deli oldu.
Çünkü gittiği rakipleri bence iddialı rakipler.
Ya da kapatmıyor.
Orada Dora'yı söyleseydi eğer büyük ihtimalle yine kalırdı.
Abim psikopat çünkü deli. Deli olmuş.
Ve Ayşe bana bunu söyleme şekilde söyledi.
Bana 2 saattir burada vuruyor, abim psikopat olmuş.
Aleyna zaten gidecek, boş ver.
Arkadaşlar siz bakmayın. Ver lan.
Boş ver yaparak bile ben bunu söylemedim yani.
Arkadaşlar şimdi abimin ağzını burnunu kırmaya gidiyoruz.
Ta ki Ayşe gelip yani damarıma basana kadar.
La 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 la.
Ama sen de yaşadın, gördün.
Ben onu arkadaşım demiştim. Yani arkadaşlık kategorisinde görmüştüm onu.
Biraz saçma şarkı oldu ama sanki bebek ağlarmış gibi şarkı.
Ama şu an tamamen Ayşe benim için bitmiştir. Herkes gibi aynıdır benim için.
<laughs> Sanki bebek ağlama sesi gibi şarkı oldu.
Atletikten çıkmış, buradaki karaktere ve buradaki hayata dönmüş.
Ali'yi sana sorması beni niye Dora yazmak en komik yapan
Nerede bu gerizekalı?
Ay evet ya, ama gerçekten.
Yüzü seni ağzını.
Sen burada varlığın yokluğun
Ay Dora'yı yazacaksan beni niye yazıyorsun?
Yani hiçbir işin Hiçbir şey falan tutmuyorsun.
Çok saçma. Ben onu mesela sonradan Beni niye
Hiçbir işte yoksun. Hiçbir yerde yoksun.
Ben gidiyorum ya arkadaşlar.
Aile denize giriyorsun sadece.
Biz üstünden gidiyoruz.
Yok
Dora niye yazmıyorsun demesi saçma.
Ay
Kaçın!
Onlar işte yani onu soracak sorular bu kadar saçma yani.
Kaçın!
Onu soracak mısın?
Şu an mesela SMS birincisi olup Aleyna Kalaycıoğlu'nu söylese o da gay mesela şu an.
Bu kadar saçma geliyor.
Ya da şunu der.
Aşağı attım kendimi.
Ya da hepimiz potanın ağzında kendimizi bulabiliriz. O yüzden bunları artık sorma gereğini duymamamız lazım.
Yo, ben kendimi aşağı attım.
Bir de bugün Dora'ya diyorum ya işte ben gidersen üzülürüm diyor.
Beni yakalayamazsın. Kendimi aşağı attım.
Ya git ya, nerede üzülüyorsun?
Nerede olduğumu göstermiyorum.
Üzülmez yani. Geçen hafta Steven ben üzüldüm demişti.
He, çok kesersin, çok keser.
Boş yapma yani üzüleceksin, beni göndermek istiyorsun demişti.
Bana bir soru sordu.
Arkadaşlar siz Yusuf'a bakmayın.
Şimdi sen senin buradan gitmen beni nasıl üzecek?
Arkadaşlar Yusuf bizi arkadaşlar çok arkadaşlar bizi arıyor.
Yani benim üzüleceğim bir hareket yaptın mı ki sen burada kendi gittiğin zaman üzülmeyeceğim? Açıkçası ben de üzülürüm tabii ama bu cevabı tamamen karşı takımdan birinin gitmesini tercih etti anlamında.
Geliyor mu? Aa, Yusuf geliyor. <laughs> Manyak geliyor.
İnşallah da gider yani. İnşallah birinci kim çıkarsa Dora İnşallah Dora gider.
Bakayım. Vallahi manyak geliyor. Manyak. Manyak.
Merak
Manyak.
Aleyna Kalaycı yapıştırıyormuşum potaya.
Canını çekersen istersin.
Nasıl hoşuna gider? Nasıl hoşuna gider?
Gülerim, nasıl gülerim?
Yapıştırıyormuş.
Muhteşem bir hal alabilir.
Bir gidiyormuş. Bir de bakmışsın gitmiş.
Gitmez mi?
Arkadaşlar abim beni bulamıyor şu an.
Bunlar beni yalnız uyuyacak demek ki, anladın mı?
İnşallah bu potadan da birlikte döneriz. Yataklarımızı açtık bugün yine. İnşallah birlikte yatarız yine. Potadan güzel bir şekilde çıkar. Eğer bu potada bir erkek elenirse bir sonraki potada yine büyük ihtimalle yapılan
Senin yüzünden evden ne kadar uzak.
Hı.
isim olacak. Ama önemli olan şu anda bu hafta bizim için güzel enerjilerle inşallah onun üzerinden
Beni bulamazsın ki. Şuna bak ya, beni bulamıyor. Arkadaşlar. Kesin arkadaş. Abim iyice psikopat.
Yalnız sen çok uzağa gittin. Yani evini kaybettin.
Ne? Kendimi öldürmem gerek.
Konseye gideceğimiz için kendime taç taktım.
Ben seni öldüreyim mi?
Biliyorsunuz potanın perisi olarak da her hafta potaya giriyorum.
Ölemiyorum lan.
Umarım bu hafta da elenmem.
Çaktırma.
Ölmek istiyorum ama ölemiyorum.
En azından bir hafta daha elenmeyeyim. Birazcık daha kendimi motive ediyorum.
Ölmedim. Değil mi? Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Abim iyice psikopat olmuş, görüşürüz.